Her e, aracın, her cihazın yanında ne veriliyor bize? Bir kullanım kılavuzu veriliyor. Kullanma kılavuzu değil, kullanım kılavuzu. Bizim vücudumuzun da zihnimizin de bir kullanım kılavuzu var. Yaratıcımız bu zihni, bu aklı, bu zekayı, bu ruhu, bu yüreği, bu bedeni, bu organizmayı bize bahşederken, hediye ederken bir hayat amacı da söylemiş ve beraberinde bize bir kullanım kılavuzu vermiş. Zihninizi böyle kullanırsanız şuraya ulaşırsınız. Ruhunuzda şunları barındırırsanız huzur bulamazsınız denmiş bize. Bizim de bu kullanım kılavuzuna göre hareket etmemiz, yüklerimizi buna göre ayarlamamız, hareketlerimizi buna göre kontrol etmemiz gerekiyor. Irmağa geçerken birini sırtımıza almamız gerekiyordu diyelim. Aldık, ırmağa birlikte geçtik. Geçtikten sonra bıraktık. Günlerce, aylarca, ömrümüz boyunca sırtımıza aldığımız, kucağımıza aldığımız, zihnimize aldığımız, ruhumuza aldığımız o yüklerle beraber yaşamak durumunda, yaşamak zorunda değiliz. Peki neler bu yükler ve bu yüklerden nasıl kurtulacağız? Nasıl bırakacağız? Nasıl indireceğiz? Bu alışkanlıklardan kendimizi nasıl arındıracağız? Tabii ki ben sizin yapmanız gereken şeylere sizin adınıza karar veremem. Böyle bir görevimiz, böyle bir haddimiz, böyle bir hududumuz yok. Biz sadece sizin kendi içinize doğru yapacağınız bir keşif yolculuğunda yol arkadaşlığı yapmak istiyoruz. Duygudaşlık yapmak istiyoruz. Yaşam koçluğu yapmak istiyoruz. Sizinle beraber bu yolu yürümeye varız diyoruz. Ama sizin adınıza direksiyona el atıp şöyle çevir, böyle çevir, böyle git, böyle yap demiyoruz. Demememiz gerekiyor. Çünkü yaşam sizin, çünkü sorumluluk sizin, çünkü hayatınızın ustası da, sahibi de, mesulü de, sorumlusu da sizsiniz. Kendiniz yapacaksınız. Kendi kapasitenize kendiniz karar vereceksiniz. Kendi potansiyelinizi kendiniz keşfedeceksiniz. Keşfettiğiniz potansiyelinizin, kapasitenizin gereğini yine kendiniz yapacaksınız. Bunun için ne diyoruz en başından beri? Önce fark etmek. Neredeyiz? Kimiz? Bu hayata niçin geldik? Hayatın bizim için anlamı ne? Niçin insan olarak yaratıldık? İnsan olarak yaratılmak belki bizim tercihimiz değil. Ama insan olarak kalmak, hayata insan olarak devam etmek, İnsan olarak kendimizi iyiliklerle, güzelliklerle, huzurla, mutlulukla donatmak, insan olarak çevremize, ailemize, diğer insanlara bu iyilikleri, bu güzellikleri, bu mutlulukları, bu huzuru yansıtmak, insan olarak yaşamanın, insan olarak yaşamaya devam etmenin en önemli özelliği.
Nasıl tespit edeceğiz kapasitemizi, potansiyelimizi ve ağır yükler taşıdığımızı? Zihninizi rahatsız eden, ruhunuzu rahatsız eden, bedeninizi rahatsız eden ne varsa bunları öncelikle yazacağız. Mesela bize ne ağır geliyor? Neyi düşünmek, neyi hissetmek, neyi paylaşmak, neyi taşımak bize ağır geliyor? Bunu yazalım. Bedenimiz için beş hususu yazalım. Zihnimiz için, aklımız için beş hususu yazalım. Ruhumuz için beş hususu yazalım. Bunları yazalım alt alta. Sonra birden başlayarak en kısa sürede neyi bırakabiliriz? Neyi terk edebiliriz? Mesela ruhumuz için karamsarlığı terk edebiliriz. Ümitsizliği terk edebiliriz. Varsayımları terk edebiliriz. Korkuyu, endişeyi, kaygıyı terk edebiliriz. Sırasıyla yavaş yavaş ben bir defadan herkesin bütün bu alışkanlıklardan sonra, bilinçaltımıza boca edilmiş bütün bu kalıplardan sonra, bütün olumsuz şemalardan sonra bir defada aniden hızlıca fabrika ayarlarınıza dönün demiyorum. Zaten bu mümkün değil. Mümkün olmayanı söylemek doğru bir hedef göstermek değil, doğru bir arkadaşlık değil. Biz mümkün olanı söylüyoruz. Mümkün olandan bahsetmeye çalışıyoruz. Beliniz mi ağrıyor? Demek ki kilonuz fazla. Demek ki yanlış hareket ediyorsunuz. Demek ki yükünüz fazla. Bunu hızlı bir biçimde atmanız gerekiyor, hafiflemeniz gerekiyor. Belinizi, dizlerinizi, organizmanızı, kemik yapınızı, kas yapınızı rahatlatmanız gerekiyor. Hani fazla kilolarınız olunca biraz böyle e, göbek çıkınca falan e, hanımlarda da böyle, erkeklerde de böyle. Hemen e, bir diyetisyene başvuruyoruz, arıyoruz. İnternette e, zayıflama yollarını aramaya başlıyoruz. Peki zihninizin fıtıkları ortaya çıkınca, ruhunuzun fıtıkları ortaya çıkınca hangi diyetisyene gidiyorsunuz? İnternette hangi tavsiyelere bakıyorsunuz? Ruhunuzdaki ve zihninizdeki fazlalıklardan kurtulmak için ne yapıyorsunuz? Daha doğrusu bunun farkında mısınız? Önce fark etmek. Hani ne yapalım, nasıl atalım, nasıl bırakalım diyorsunuz ya. Önce fark etmek. Biz kimiz, neyiz, ne kadar yük taşıyoruz, hangi yükleri taşıdığımız için mutsuzuz, hangi yükleri taşıdığımız için huzur bulamıyoruz, hangi yükler bize fazla geliyor, gece başımızı yastığa koyduğumuzda neleri düşünüyoruz, ertesi günle ilgili, daha sonrasıyla ilgili ne gibi düşüncelerimiz var, ne gibi endişelerimiz var. Çocuğum bu okulu kazanamazsa ne olur, ben işimde şunu yapamazsam ne olur, müdürüm değişirse ne olur, kazancım şu kadar azalırsa ne olur, kredimi ödeyemezsem ne olur, taksidimi ödeyemezsem ne olur, falanca bana şöyle bakmıştı, acaba bir şey mi ima etmişti, filanca yanımdan geçerken dokunmuştu, bana bir şey mi söylemeye çalışmıştı. Varsayımlar, ön yargılar, endişeler, korkular, kaygılar, düşünceler.
Bu kadar malzemeyi karma karışık bir durumda hem de dosyalamadan, klasörlemeden zihninize boca ederseniz, ruhunuzu bunlarla doldurursanız elbette bu yük ağır gelir. Zihninizde ve ruhunuzda, belinizde olduğu gibi, vücudunuzda olduğu gibi fıtıklar meydana gelir. Önce fark etmek. Kendi kendimizi fark edelim. Nerede durduğumuzu bilelim. Potansiyelimizi, kapasitemizi, güçlü yönlerimizi, daha önce neleri başardık? Daha önce bu yükleri kaldırmadan önce, bu yükleri zihnimize, ruhumuza, bedenimize doldurmadan önce, hani daha hareketli, daha zinde, daha sağlıklı olduğumuz zamanlarda ne yapıyorduk? Nasıl besleniyorduk? Ruhumuzu neyle besliyorduk? Zihnimizi neyle besliyorduk? Neyle beslememiz gerekiyor? Neleri okumamız gerekiyor? Neleri dinlememiz, kimleri dinlememiz gerekiyor? Kimleri takip etmemiz gerekiyor? Kendimize neyi söylememiz gerekiyor? Kendimizle nasıl yüzleşmemiz, hesaplaşmamız gerekiyor? Kimlerden vazgeçmemiz gerekiyor? Kim için, ne için? Bunların hepsini yeniden düşünmek ve yazarak düşünmek durumundayız. Hemen şimdiden tezi yok, bugünden tezi yok. Bir kağıt kalem alıyoruz elimize ve üç bölüme ayırıyoruz. Beden, zihin ve ruh bölümleri. Onların altına beşer maddelik fazla yüklerimizi yazıyoruz. Bedenimiz için fazla mı uyuyoruz? Yağımız mı fazla? Fa- usulsüz, düzensiz ve e, gereksiz şeyler mi yiyoruz? Yani tıkınıyor muyuz? Yoksa gerçekten yemek mi yiyoruz? Zamanına göre, yerine göre, yememiz gereken çeşitlerine göre mi yiyoruz? Zihnimizi nelerle dolduruyoruz? Hangi düşüncelerle meşgul ediyoruz? Hangi gereksiz dosyalar, klasörler, miadı dolmuş, süresi geçmiş, artık kullanımda olmayan, her birinizin telefonunuza bakın, telefonlarınıza bakın. Gereksiz bir sürü firmadan gelmiş bir sürü mesaj var. Her birinizin telefonunda pek çok WhatsApp grubu var. Her birinizin telefonunda açılıp bakılmamış e-mailler, mesajlar, WhatsApp mesajları. Silin, toptan hepsini silin. Eğer günlerce bakmamışsanız, eğer günlerce size bir faydası olduğuna inanmamışsanız, geri dönmemişseniz, niye barındırıyorsunuz onu telefonunuzda? Niye o firmaların bütün mesajları size geliyor? Niye gereksiz bir sürü uygulama yüklemişsiniz telefonunuza? Sadece telefonunuza yükleseniz eyvallah. Ama zihninize de yüklüyorsunuz, ruhunuza da yüklüyorsunuz. Bütün bunları bedenimizin fazlalıkları, atmamız gereken, kurtulmamız gereken yükler diye yazalım. Beş madde. Hemen yanına zihnimizin fazlalıkları, zihnimize yük olan, bizi sağlıklı düşündürtmeyen Zihnimizi arındırmamıza engel olan yükler. Beş maddede bunu yazalım. Ve duygularımız, ruhumuzun ağır yükleri, ruhumuzdan atamadığımız, huzur bulamadığımız, atamadığımız için huzur bulamadığımız beş maddeyi de yazalım. Sonra ne olursunuz, bugünden tezi yok, şimdiden tezi yok, birer birer bunlardan kurtulmaya çalışalım. Bunu yapacak olan sizsiniz. Kendinizi fark edecek olan sizsiniz. Kendi içinize doğru bir keşif yolculuğu yapacak olan sizsiniz. Biz buradayız, sizinle beraberiz, yol arkadaşlığı yapabiliriz, duygudaşlık yapabiliriz. Ama sizin yerinize, sizin yüklerinizden sizi kurtaramayız. Siz fazla yüklerinizden, belinizi büken, bel fıtığınıza sebep olan, zihninizi zihin fıtıklarına sebep olacak şekilde dolduran, ruhunuzu huzursuz kılacak şekilde dolduran fazla yüklerden kendinizi kurtaracak olan sizsiniz.